Evet, herkese Slovenya'dan günaydın. Dün trene bineceğiz mi binmeyeceğiz mi diye kalmıştı video. Dün tren sahasına gittiğimde on beş on altı tane tır vardı. Sahada zaten yirmi dört tane tır alıyor. O yüzden gece bindirdiler beni trene. Şimdi Slovenya'dayım, trenden indim. Slovenya şu anda Gruskovje M M P kapısındayım. Hırvatistan'a giriyorum. Şimdi ülke geçişi yapacağız. Ülke geçişine birazdan göstereceğim size. Yani sonuç olarak trene bindik abi, bir gün kazandık. Şimdi aracı sağa geçeyim, bir ülke geçişi yapayım, siz de görün. Evet, şimdi dörtlümüzü yaktık. Tam tampon bölgede Hırvatistan'a giriş şurası. Artık burada Hırvatistan tam üye olduğu için kapı yok. Herhangi bir pasaport kontrolü yok. Eski kapı var burada. Yani kapı duruyor ama herhangi bir görevli yok. Herhangi bir görevli olmadığı için direkt geçiyoruz. Herhangi bir pasaport falan göstermiyoruz. Şimdi Slovenya'dan nereye gireceğiz? Hırvatistan'a. Burada birinci sürücü diyoruz. Yani şu an ben tek şoför olduğum için birinci sürücüye tıklıyoruz. Ondan sonra başlanan ülke diyor. Her ülke geçişinde diyelim Slovenya'dan Hırvat'a geçeceğiz. O ülkenin kodunu girmek zorundasın. Girmezsen cezası çok büyük. Avrupa'da özellikle. Başlanan ülke diyoruz. Slovenya'daymışız. A Avusturya oluyor. D Almanya. Bu zaten gittiğimiz ülkeleri hep sıraya dizmiş. H R Hırvatistan. Hırvatistan başlanan ülke diyoruz. Giriş kaydedildi artık. Şimdi Hırvatistan'a devam edebiliriz. Eğer bu ülke geçişlerini, e, başlangıç ülkelerini yapmazsan ya da işte mesela şu an ben burada durdum diyelim, yatacağım. Onun için de bitiş ülkesi yapmam lazım. Yani nerede yattığını, nerede on bire veya dokuza yattığını bildirmen gerekiyor. Burayı görüyorsunuz. Önceden şurada pasaport veriyorduk. Şimdi artık pasaport yok. Böyle artık Hırvatistan'a girmiş olduk. İşte bütün kapılar böyle olsa sıra beklemeden gideceğiz. on beş günde süren yolculuk yani yedi sekiz gün sürecek belki yani. Çünkü çok bekliyoruz kapıda. Aşırı bekliyoruz. Bugün de mesela Hırvatistan'dan Sırp'a gireceğiz. Orada Sırbistan tam üye olmadığı için kapı var. Eğer orada sıra olursa size göstereceğim. Bilmiyorum, e, tren sahasında çok sıra yoktu. Belki orada da yoktur da. İnşallah yoktur. Orayı da size göstereceğim.
İnşallah çok büyük bir sıra olmaz da göstermek zorunda da kalmam. Yani böyle laps diye geçiyorsun işte kapı olmayınca, böyle şehir değiştirir gibi. Burası da otoban girişi Hırvatistan'ın. Şöyle en sağa geçelim. Buradan fiş alıyoruz. Sonra çıkışta ödeme yapacağız. Burası Hırvatistan'ın küçük otobanı olarak geçiyor. Bir de büyük otoban var. Hani bu otoban küçük büyük muhabbeti yolun genişliğinden değil, yolun uzunluğundan dolayı. Diğer otoban daha uzun bir yol. Bu küçük otoban e, daha kısa bir yol. Burası özel otoban. E, nakit ödüyorsun veya işte kartla ödüyorsun. E, diğer otobanda da şurada görüyorsunuz makineler var. O büyük otobanda buradaki Hırvat makinesi var. Maut diyorlar. Bu mautla geçebiliyoruz oraya ama bu küçük otoban özel bir otoban olduğu için özel bir şirkete, nasıl bizim Türkiye'de e, özel yapılan otobanlar var. Aynı şekilde burada da özel yapılan otobanlarda ya işte kredi kartı ya D K V, bu yurt dışında kullandığımız kartla ödeme yapıyoruz. Ama büyük otobanda makineyle ödeme yapıyoruz. Buralarda e, Zagreb'e kadar. Şimdi Zagreb'e bir elli kilometremiz falan var. kırk elli kilometre. Zagreb'e kadar hep böyle ormanların, tünellerin içinden geçeceğiz. Ya buranın yolları bu şekilde hep duble. Çünkü dar yollar, daha doğrusu dağlık bayırlıktan geçtiğimiz için. Ya gerçi Avrupa'da çoğu yol duble yol. Çok böyle bizim işte İzmir otobanı gibi ya da işte Kuzey Marmara otobanı gibi, yani bu yeni yapılan otobanlarımız gibi üç dört şeritlik uçak pisti gibi yolları çok yok. Avrupa'da bu şekilde yollar çok yok yani. Bizim ülkemizde yol konusunda bence bayağı geliştik. Zaten genelde geliştiğimiz tek şey o gibi duruyor da. Duble yollar, bizim duble yollarımız ücretsiz ülkemizde. Zaten çoğu yerde artık duble yolumuz oldu. O yollar da hep ücretsiz. Büyük otobanlarımız ücretli.
Dediğim gibi mesela şimdi buradan Slovenya'dan şu an Hırvat'a girdik. Buradan Kapıkule'ye kadar hep duble yol. Yani üç şeritli yol bulamazsın. Bizim barsancılar da geliyor. Bizim bir adettir bu. Karşıdan barsancı gördün mü hemen selektörünü yapacaksın, selamını vereceksin. Bir de çok var bu güzergahta. Almanya'ya çok çalışıyoruz biz şirket olarak. Yani Türkiye'de görmediğim Barsan'ı Avrupa'da görüyorum ben Almanya güzergahında. Sırbistan, Hırvatistan, işte bu Avusturya güzergahında. Barsancılar hepsi burada. İspanya, İtalya güzergahında bu kadar olmuyor tabii. Tek tük çıkıyor orada ama burada abi sürekli mesela bak şimdi, şimdi beş dakikadır kamerayı açtım. beş dakikada bir iki tane denk geldi. Bakalım daha kaç tane denk gelecek Barsancı. Ya bir yandan da iyi oluyor böyle birbirimizi çok görmemiz. Herhangi bir problem oluyor. Yolda başımıza bir sıkıntı geliyor. Birbirimize yardımcı oluyoruz yani. Tren sahasında olsun her yerde işte Suben'e gidiyorsun. Suben'in yüzde otuzu Barsan arabalarıyla dolu. Herhangi bir problem oldu mu çözüyoruz kendi aramızda. O yönden de e, kurumsal büyük şirkette çalışmanın artıları oluyor tabii. Hava biraz yani hafif yağmur yağıyor. Bu en tehlikeli havalardan biridir. Herkes bilir bunu. Hafif yağmur yağması zemini daha da kayganlaştırıyor. Şu an daha öyle yeni başladı yağmur. Tabii bizim yükümüz ağır. Küçük arabaya göre tırların yol tutuşu daha yüksek. E, yük oldu mu daha da o yol tutuşu artıyor. Boş olduğunda aracın boş olması arka tarafın fazla oynamasını sağlıyor. O yüzden şu an yirmi ton yük var. Dün de söylemiştim. yirmi ton yük olduğu için fazla arabamız öyle oynamıyor. Yani şu an kar da yağsa yara yara gideriz. Etraf çok güzel. Hırvat'ın burası böyle, Slovenya'da böyle mesela. Slovenya hep bu şekilde. Hırvat Slovenya sınırı olduğu için Zagreb'e kadar hep böyle dağlık, yeşillik. Slovenya'nın her yeri böyle.
Dün dedim yani böyle sanki Marmaris'e, Köyceğiz'e gidiyormuş gibi. Şu anda da Akyaka'ya gidiyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Akyaka da çok güzel. Orayı da çok seviyorum. Deniz olan her yeri seviyorum. Biz biraz deniz adamıyız. O yüzden zaten daha önce İstanbul'da yaşıyordum ben. Orada doğdum, büyüdüm. sekiz dokuz senedir İzmir'deyim. İzmir'i deniz olduğu için de çok seviyorum. Bir de bütün koyları bilirim yani İzmir'de. Mesela işte Temmuz'da, Ağustos'ta çok kalabalık olur. Temmuz, Ağustos'ta o kalabalıkta pazar günleri denize gitmek biraz sıkıntıdır. Yer bulamazsın plajlarda. Herkes üst üstedir. Ama benim bildiğim belki on on beş tane böyle gizli koylar var. Şu anda tünele girdik. Belki ses biraz baskın olmuştur. O yüzden çıkınca anlatayım. İşte dediğim gibi benim bildiğim on on beş tane böyle belki daha da fazla tenha koylar var. Hatta bir tanesi var. Pazar günü Ağustos ayında gidin o koya. Sadece siz olursunuz. Yani öyle bir koy ve mükemmel bir koy. Biraz ulaşımı zor. Arabayı yukarı çekip aşağı doğru yürüyorsun. Sonra tekrardan yukarı doğru çıkıyorsun böyle bir yüz yüz elli metre belki daha fazla. Biraz yorucu ama çok bakir bir koy. Herkesin bildiği bir koy değil. Tenha'da genelde böyle teknelerin gittiği bir koy. Hani deniz üzeri gidilen bir koy. Karadan da gittiğinde de biraz zorlanıyorsun. Yani o Çeşme, Karaburun Yarımadası'nın bütün koylarına girdim. Hatta bir gün Gökhan, ben, Mert, Gökhan diye bir arkadaşımız var, o da bizim yakın arkadaşlarımızdan. Üçümüz o koyları tek tek gezdik. Zıpkınla balık avlamaya gidiyorduk işte o zamanlar. Tenha yerleri daha çok seviyorum açıkçası denizde. Yani İzmirli'nin, ben şimdi İzmirli değilim. Daha sonradan geldim İzmir'e, İzmir'e. Yani bir İzmirli'nin bilmediği koyları bilirim yani. Yani İzmirli arkadaşlarımı da o koylara götürüyorum. Onlar da şaşırıyor. Burayı nereden buldun diye.
Şimdi yağmur biraz hızlandı. Şimdi dediğim gibi bu kapı şey, e, dediğim gibi bu <clears throat> dediğim gibi bu küçük otoban bir otuz kırk kilometre sürecek. Ondan sonra büyük otobana gireceğiz. Uzunluk olarak büyük otoban bu arada. O otobana girdikten sonra e, Sırbistan, o otoban bitiminde Sırbistan, Hırvatistan kapısı var. Bajakova diye geçiyor. O kapıya gittiğimde tekrar videoya devam edeceğim. Bu yol bu şekilde bir sağ bir sol, dağ bayır devam ediyor arkadaşlar. Böyle yol çalışmaları oluyor. Kapıya gittiğimde bakalım sıra durumunu hep birlikte videonun devamında göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an kapıya bir yüz kilometre falan kaldı. Kapıdaki sırayı ben de bilmiyorum. İstesem öğrenirim telsizi açıp ama ikimiz, yani daha doğrusu hepimiz birlikte öğrenelim diye telsiz dinlemedim. Sürpriz olacak. Bakalım kaç kilometre var ya da yok. Şu an inanın kapıda sıra ne kadar var bilmiyorum. Ha diyeceksiniz bu kadar önemli mi bu? Yani bu sektörde olanlar bilir kapının ne kadar önemli olduğunu, bu sıraların ne kadar önemli olduğunu, birisi bir gün, iki gün geriye veya ileri atacağını bilir. O yüzden kapıdaki sırayı beraber öğreneceğiz. Tekrar kapıya yaklaşınca videoyu devam ettireceğim. Burası büyük otoban, bahsettiğim otoban. Büyüklüğü de uzunluğundan geliyor. Yoksa öyle amşan bir otoban değil, al işte dümdüz duble yol. Yağmur burada da hafif çisiliyor. Sağ solu dağ bayır olmayan bir yer burası. Hep böyle dümdüz gidiyoruz kapıya kadar, Bajakova'ya kadar. Yani Sırbistan kapısına kadar. Bakalım sıra ne kadar olacak? Hepimiz anı canlı canlı yaşayacağız.
Evet gençler, kendini genç hissedenler. Kapıya doğru yaklaşıyoruz. Son dört kilometre. Bakalım kapı sırası nasıl olacak? Kapı sırasını görelim. Hava da bir açıyor, bir kapanıyor. Çözemedim. Şimdi bak büyük ihtimal kapının orada yağmur yağacak. Şaban, Şaban gibi oldum. Ayağımda ağrı hissediyorum. Yarım saat sonra yağmur yağacak. Ama günlük güneşlik hava. Yağacak dedim mi yağacak. Var mısın iddiaya Sabri Bey?
Normalde sıra buralardan falan başlıyor bizde. Hatta gişelerden sonra da başlıyor. Düşünün yani altı yedi kilometre sıra oluyor burada. Yani saatte şöyle söyleyeyim üç yüz dört yüz metre. Bazen iki saatte üç yüz dört yüz metre gittiğimiz zamanlar oluyor burada. Sırbistan girişi burası. Bajakova kapı. Şimdi canlı canlı göreceğiz. Sıra bak buralarda sağda tuvalet var, işte çöp kutuları var. Buradan da anlıyorsunuzdur. Bu emniyet şeridini çekiyoruz arabalara. Dur kalk dur kalk gidiyoruz ama şu an buralarda sıra gözükmüyor. Tabii her yaklaştığımızda sıranın olmaması bizim için artı oluyor. Şu an öndeki araba dörtlüyü yaktı. Yani ben diyor sağa yanaşacağım diyor, ileride sıra var diyor. Biz de yakalım. Bizim de arkamızdan araba gelecek. Şu an sekiz yüz metre diyor. Evet, bakalım kaç metreden sıraya gireceğiz. Yani beklentimin altında çıktı sıra durumu. Buna da şükrediyoruz şu an. Bu bizim için bir şükür sırası. Sağdan gidiyor tırlar. Ortadan küçük arabalar. Evet, şu an görüyorsunuz siz de kaç metre sıra olduğunu. sekiz yüz metre sırayla girdik. sekiz yüz metre sıradan girdik. Vatana millet. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.